Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, size mutfak tarafımdaki balkonumla geldim bugün. Şöyle sukulentlerimin renklerini göstermek istedim. Maşallah çok güzel renklenmeye başladılar. Evet, orada lipstiklerim var. Uçları kıpkırmızı oldu maşallah. Şurada bir tane ghosty var arkadaşlar. Çok güzel böyle renklendi. Şurada bir drakomuz var. Arkadaşlar bunlar satışta. Almak isterseniz Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz bana. Malum kış geldi. Biraz azalsak iyi olur. Tabii almak isteyen arkadaşlarımız için şöyle bir çekim yapayım dedim. Şurada Albertlerim var arkadaşlar. Kaç taneymiş? üç, altı, yedi tane. Şöyle renklerini göstereyim size. Şurada da çelik aldığım ellenlerim vardı. Köklenmişler. Güzel güzel köklenin bakalım. Şuraya da klasik grapto ektim arkadaşlar. Bunları dışarıda bırakmayı düşünüyorum Ziraidon'da. Bunu da. Bronze'yi de. Şuraya şöyle bir köşe yaptım inşallah. Deneme yapacağım inşallah bu sefer. Ziraidon'a ne kadar dayanıklı testi. Evet. Burada vampir bebişlerim var. Vampiri çok seviyorum. O yüzden de üretiyorum. Evet, geçelim burayı. Şöyle güzel Purple Delight'larım var arkadaşlar. Artık formları düzeldi. Kuşlardan kurtardığımız için bakın ne güzel renklenmeye başladılar artık. Sulamıştım. Renkleri biraz gitti ama yeni yeni gelmeye başladı artık. Evet, şöyle geçelim yavaştan. Başınızı döndürmeden. Şu peçveriye türlerinden arkadaşlar. Şöyle. Şurada yine bir kostimiz var. Bakın oradaki gosti ile buradaki gostinin renklenmesi çok farklı. Bazen aynı konumda aralarında bir karış bile olsa farklı renkleniyorlar. Mesela bakın aynı şuradan göstereyim. Mesela bu daha bir sarı. Bir daha bir böyle yeşil duruyor. Diğerine göre bu daha bir sarı. Evet. Şöyle çekeyim bakalım. Burada kubiklerim var. Perlelerim var.
Şuradaki iki tane perlem öldü sanırım. Yapraklarını döktüler. Artık gidiyorum diyorlar. Bilmiyorum, şunu sağlam gibi biraz ya. Şurada Huspinklerim var. En büyük Huspink'im burada arkadaşlar. Hayret yani, bu boya nasıl geldi ben de bilmiyorum. Normalde şimdiye kadar yaprak dökmesi gerekirdi. Altında da bebişi var. Şurada da var iki tane. Bakın bu daha renksiz. Bu renklenmiş. Bende sadece bir tür var. Mesela bazı arkadaşlarımızda şey oluyor. Hoods Pink. Bir tane daha tür var bunun. Sanyet ve e, bir de Douglas. Douglas Hat. Üç isimde. Ben dedim sadece bir tane Hoods Pink alayım. Çünkü diğerlerine karışıyor. Aynı Pikruz'la Ghosty gibi mesela. Evet. Şurada da yeni üretimdeki bebişlerim var. Şurada mesela bir tane Richard var. Çok güzel renklendi. Konum arkadaşlar. En güzel renklenme konum farkıyla oluyor. Güneşi alanlar daha güzel bir renkleniyor. Şurada Clara'larım var. Bunlar da satılık arkadaşlar. Almak isteyen olursa. Bundan bir saksı kendime bırakırsam yeter. İki ya da üçten fazla herhalde sanırım. Şurada lucidumlarım var. Şunların rengine bakar mısınız? Çok güzel oldular. Uçları kırmızı kırmızı olmaya başladılar artık. Şurada bir Purple Delight. Aa, burada bir tane aprikotum varmış. Bu aprikot da çok güzel. Yani Variegata aprikottan üretmiş olduğum normal çıkan aprikot arkadaşlar. Şurada da Tutibans. Şu yaprakları alsam mı almasam mı bilemiyorum. Alsam yeni bebekler olur. Belki yanından da yavrular verir aslında. Şöyle kopartsam mı acaba? Son kuşlardan kalan izleri de yok edelim şöyle. İşte ise görseli güzel olsun gözümüze. Şöyle koyayım. Orada üresinler. Şurada da böyle bir karışık aranjmanım var. Şu Purple Delight'ın bir tane iki sene ya da üç sene oldu neredeyse ben de olalı. Hala bu boy, hala bu boy. Hiç ilerleme olmadı arkadaşlar. Yani bu türü çok yavaş. Diğer türü belki daha hızlıdır ama bu beyaz white tonu çok yavaş.
Zaten bir tane, başka da yok yani. Şöyle buradaki minnoş bebişlerimi göstereyim yavaş yavaş. Mesela şurada bir tane aprikot var. Verigata. Bu büyümez arkadaşlar. Neden mi? Çünkü her tarafı albino olmuş. Anne yaprak öldükten sonra onlar da ölür. Aynen şurada gördüğü gibi, görüldüğü gibi. Çünkü bu albinolar fazla yaşamıyor. Yanında bir tane normali olsaydı belki yaşardı ama her tarafı böyle albino çıktığı için ölecek. Mesela şunun bir yaprağında böyle renk değişimi var. Belki bu yaşar. Evet, şöyle geçeyim. Şurada da Sedum clavatum vericata var. Şu bir tane yaprağı almak istedim ama alamadım. Heh. Düştü. Evet, şöyle. Bunlar çok sulanmıştı. Böyle biraz balkonun ucuna çıkardım. Altı da böyle boşlukta, rüzgar girsin dedim böyle altlarından. Şöyle uzaktan çekeyim ki tam anlaşılsın demek istediğim. Böyle biraz kurusun diye çıkardım. Çünkü aşırı sudan çürüme oluyor bazen. Yapraklarını bir anda dökebiliyorlar. Burada da jelilerim var. Jelilerim de ölmüştü. Çok şükür yeni yeni artık gelmeye başladılar. Evet, şurada bir tane karışık kasamız. Şurada da mesela bir tane ghostim var. Pikruz da aldım canlı yayınlardan. İnşallah gelecek. Akşam canlı yayın vardı yine. Duramadık tabii ki. Birkaç tür aldık. Oradan bu sefer Pikruz'un verikatasını aldım. İşte ghostilerle inşallah karıştırmam. Bir süre sonra karışır muhtemelen de yine de bakacağız artık. Şimdi gelelim bu tarafa, çiçekliğime. Şöyle renklenen bir tane pink spot göstereyim. Bu da arkadaşlar yapraktan güzel kopmuyor. Yavaş bir tür. Yani en azından ben üretemedim. Ya bir ya da iki tane bebeğim ya var ya yok. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir tür. İnşallah bundan da böyle saksılar dolusu olur. Şurada bir tane salsa verde. Alektia adında da satılıyor ama bana salsa verde diye satmışlardı bunu. En azından ben salsa verde diye almıştım. Şurada da hot pink'im var. Şöyle kendime bir saksı yaptım.
Böyle kanlanmaya, böyle renklenmeye başladı artık. Şurada ramilettem var. Bu ramilette de altından bebekler gelmeye başladı. Daha önce bebekleri böyle diziliydi. Onları almıştım. Şimdi yeniden bebekler vermeye başladı. Şurada hmm, Peach Bright Variegata'nın bebeği geliyor. Kellesini almıştım. Şöyle şuradan da bir tane geliyor. Netledi mi? Evet, buradan da bir tane geliyor. Böyle dolu dolu birkaç tane çıksın istiyorum böyle. Şuradan da çıksa aslında iyi olur. Formu güzel olur böyle. Tek kafaydı. Çelik hala köklenmedi. Şöyle göstereyim size. Kafamız burada, kellemiz hala köklenmedi. Aslında diğer e, normaline de çok benziyor ama böyle verigatası fazla belli değil şu an ama bazen bazı dönemlerde renkleniyor sanırım o da. Evet, şurada pink line'ım var bir tane. Aslında içeri geçsem iyi olacak. Şöyle yavaştan içeri geçeyim. Çünkü dışarıda kaldım. Evet, burada avantgardemiz var. O da artık yavaş yavaş uçlarından kızarmaya başladı. Bu da hmm, pembe veya kırmızı rengine yakın bir renk oluşuyor. İyice renklendiği zaman. Burada hmm, kristat olmuş bir tane. Bu kıvırcığımızın adı neydi? Neon Breakers. Evet arkadaşlar, alttan bebekleri var bunun da. Almayacağım, böyle doldursun bakalım nereye kadar dolduracak. Şurada bir tane Elişem var arkadaşlar. Bu Elişa'yı bir türe benzetiyordum. Neydi onun adı? İkisini aynı türe benzetiyordum. Hatta dedim herhalde aynı tür ama farklıymış. Renklenme şekillerinden, şöyle ucunun kızarmasından anladım. Diğer tür ismi şu an aklıma gelmedi ama gelince söylerim. Şurada bir tane salmonum var. Bu salmon da bende birkaç tane. Yani üç tane olsa gerek. Birinden verigata bebek geldi. Hangisinden bilmiyorum. O yüzden bunun yaprağını aldım. Belki bundandır diye. Bebek de hala çok küçük. Yaşayıp yaşamayacağını da bilmiyorum. Şöyle içeri girmeye çalışayım. Tabii kendime şöyle bir yer açayım. Ayağımın altında böyle çiçekler var. Maşallah her tarafımız dolu olduğu için. Hı. Lipstick'im buradan yine bebekler veriyor. Şeker arzem renklenmeye ve kızarmaya başladı. Kızardı. Diğer türü sarı duruyor hala. Arasındaki farka bakacaktım neyini. Bu kızarmaya başladı. Diğeri hala sarı duruyor. Sanırım o bright. Bu da sugar. Renklenen arze. Bunun sugar arze olduğunu biliyorum da aralarındaki farka bakacaktım renklerinin. Şurada bir tane küçük minam var. Minam.
Mini Bella Variegata. Şurada bir tanesi normal düz çıkmış. Genelde variegata. Şöyle bir çevireyim bakalım. Evet. Şöyle Atlantis'imiz. Şurada yine Pulvinatamız. Şu bebek vermeyen Laulensis'imiz. Hızlanmaya başladım. on iki dakika olmuş. Şurada Suyonumuz. Şurada Lila China'mız. Şurada Sedum clavatum'umuz. Evet. Şurada Pulvinata çelikleri. Bu çiçek sapıydı. Bunları kestim. Daha önce de çiçek sapından ürettim. Nerede? Şuradalar. Yeni yeni artık kökler, diler artık büyüyorlar. Bunlar da öyleydi. Çiçek sapıydı. Daha sonra bu hale geldi. O yüzden ben de çiçek saplarını kestim. Sevdiğim bir tür. Üretmek istedim onu. Şöyle karışık bir aranjmanım var burada. Şurada bir tane Albert'im var. Elimdeki en büyük Albert diyebiliriz. Şurada da bir tane var. Artık bu da renklenmeye başlamış. Şu mini belin normali. Normal zaten vardı bende. Bu da verigatası. Şu powder puff'umuz. Şöyle yukarıdakilerden şöyle göstereyim. Monfeir'imiz. Sulamıştım, bebek falan yok hala. Şöyle size küçüklerden göstereyim. Bunları böyle küçük almıştım. Büyütmeye çalışıyorum. Böyle küçük yaprakların üretimi çok seviyorum. Böyle daha iyi oluyor aslında. Adapte olarak büyüyor benim iklimime. Şurada polinatam var. Eli yüzü biraz kirlenmiş. Geçen üstten bir sulama yaptıydım. Ondan oldu sanırım. Şuradaki tabii ki de üretimdekiler. Mina'nın bebekleri burada. Yeni ürettim bunları. Çok küçükler hala. Surprise. Daha önce almıştım. Ö, öldü. Sadece bir mi iki mi yaprak kalmıştı. İki senede bu hale geldi. Bu da yavaş bir tür. Evet. Şurası hep krasula türü arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir tane tesbihim var. Bunda saksısı değişse aslında askılı bir saksıya alınsa gayet güzel olacak ama maalesef saksım yok şu an, askılı saksım. Evet, şurada bir tane pallidem vardı, ona göstermek istiyordum. Çiçek açıyordu.
Gel bakalım şöyle pallida. Altında da bir, iki, üç tane yavrusu var. Yani kenarlarından çıkmıştı. Ben de koparıp ekmiştim. Aa, hatta bir tane daha var. Bebişi tam görünmüyor. Çiçek açmıştı. Çiçek sapını kesmedim. Çiçeklerini merak ettim. Peach, aslında ben bunu Peach Bright diye almıştım. Çok benziyorlar yeşil. Sonradan fark ettim. Bunun yaprakları daha büyük ve uzun. Pallida olduğunu. Umarım renklenir. Ama güzel olmuş şu an. Çok güzel. Şurada bir tane Dracomus var. Şurada bir tane Fred. Bu da elimdeki en büyük Fred. Fredler zaten normalde de büyük oluyor. Kocaman, iri. Sığmıyorlar. Küçük olanını daha çok seviyorum. Fazla büyüsün de istemiyorum. Çünkü artık sığmıyoruz. Büyük türlere karşı zaten pek bir ilgim yok. Evet. Şu sarı kız. Bunun adı vardı ya. Ne? Nusbayrum muydu? Öyle bir şey. Ya da bir, bir adı daha var. Bu da benim arzem. Şu lücudumumu buradan kesip kesip ürettiğim lücudum. Evet. Şurada neyimiz varmış? Rozet çiçeğim. Tohum kesesi oluştu şöyle. Kurusun inşallah. Bunları almak istiyorum. Şurada opalina saksım var. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var içinde. Şöyle. Evet. Şurada da karışık türler. Şu Variegata Graptom renklenecekti. Renklenemedi zavallım. Evet, aşağıya geçelim. Şöyle karışık kasam var burada da arkadaşlar. Bunlardan da isteyebilirsiniz. Satışımda yani bunlar. Böyle azaltsak iyi olur. Orada letizyalarım var. Şöyle. Fazla güneş almayınca boy uzatıyorlar. Boy uzatınca da bir formu bozuluyor. Fazla güzel olmuyorlar o zaman da. Evet, şurada beş buçukluklarım var. Evet, şurada yapraktan ürettiğim Peach Bright. Burada verigataları belli. Mesela şunda bak sararmış bayağı.
Şurada da madibalarım var. Birkaç tane. Onlar da satılık arkadaşlar. İsterseniz, almak isterseniz onları da satabilirim. Şurada da klavatumlarım var. Şurada bir tane tesbihim var. Hmm, bunun verigatası güzelmiş. Şu verigata yapraktan üretmiştim bunu. Hmm, neydi bunun adı? Neyse şu an gelmedi aklıma. Şurada bir tane daha Peach Bright varmış. Bunun da verigatası güzel. Ya küçük olduğu için böyle gözüküyor. Bilmiyorum, büyüsün bakacağız bakalım verigatasına da nasıl olacak. Şurada soğanlarım var. Geçen kesmiştim maşallah. Geri büyümüşler. Ay bismillah. Evet arkadaşlar. Şöyle bir çıkayım şuradan. Şurada bir türüm var. Bunu da yeni edindim ama ortadan bayağı bir sertleşti, yeni yeni. Tutundu sanırım. Şöyle şu güzelimi göstereyim. Elegans Alba diye düşünüyorum ama bilmiyorum ismini. Hiç güzel renklendi bu da. Çıkıyor mu? Şöyle göstereyim. Evet, netledi. Şurada yeni edindiğim bir tür daha var. Kök vermiş mi? Vermiş. Hı. Bunu da şöyle. Şurada perlem var. Zavallı perlem. dört beş yıllık var. Şunun suyunu almamış gibi duruyor. Halbuki o kadar su verdim ben sana geçen. Artık toprağı çok sertleştiği için artık suyu çekmiyor arkadaşlar. Bunun saksının değişimini yapmam gerekiyor. Hatta şöyle güzel bir saksı alıp hepsini bir araya eksem yine böyle. Burada üç altı tane varlar. Bunlar benim anaçlarım. Şurada pen. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Videomuz durmuş. Yanlışlıkla bir yerlere basmışım. Pendensimi anlatıyordum size. Şöyle, ben de çiçek açmadı diye en son ondan bahsediyordum ama böyle tombiş tombiş olmuşlar. Çok güzeller. Bu halleri de güzel yani. Çiçek açmasa da olur artık, yapacak bir şey yok. Böyle kırmızı kırmızı yanaklı yanaklı güzel kızlar oldu bunlar da. Devam edelim. Şöyle. Videomuz da bayağı uzadı. Artık kapatalım. yirmi dakikayı geçsin istemiyorum. Arkadaşlarımızı da sıkmak istemiyorum.
Buranın kapatım işlemini yapmak için işte bir takım işler peşindeyim. Bir abi gelecek inşallah, onu bekliyorum dedim. Gelmeden önce şöyle bir video çekeyim. Hava da güzel. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.